Güpegündüz hançerlenmiş. Sizin kulağınıza hiç mi bir şey gelmedi?
Vallahi ben de şimdi duydum. Vah vah. Sultanımız çok severdi o atı.
Ben de şaştım kaldım. Derhal sorgu sual ettim. Gören bilen yok.
Nigar Kalfa, sultanımıza sen haber vermişsin. Ne gördüysen anlat.
Ben görmedim. Öldüğünü söylediler.
Kim söyledi?
Bostancı Bilal Ağa. Duyar duymaz da koştum sultanımızın yanına. Birlikte gittik. Seyisler yanındaydı.
Hançer nerede?
Ben de hasoda başım.
Çok kıymetli bir hançer bu.
Hürrem Sultan'ın hançeri.
Nasıl?
Ben de anlamadım.
Belli ki biri dairesinden almış.
Bir bildiğin varsa söyle.
Yok.
Tamam o zaman siz çıkın cariyeleri sorgulayın. Mutlaka bir duyan, gören vardır.
Hasoda başım, en son Nilüfer Hatun'un elinde gördüm bu hançeri.
Nilüfer,
Hürrem Sultanımızın cariyesi.
bu hançeri daha önce gördün mü? Kime ait olduğunu biliyor musun? Dilini mi yuttun hatun, konuşsana.
Gördüm evet. Bu sultanımızın hançeri.
Ha. O halde sultanımızın atının bu hançerle öldürüldüğünü duymuşsundur.
Duydum, evet.
Anlat o vakit.
Neyi anlatayım?
Neden yaptın bunu?
Has oda başım. Yalan, iftira. Vallahi ben bir şey yapmadım.
Senin şuracıkta boğazını keserim. Daha hayatın senin elinde görmüş.
Doğru, evet bendeydi. Lakin Daye Hatun görür görmez aldı elimden.
Nasıl aldı?
Taşlıktaydım. Gülşah geldi.
Gülşah.
Mahidevran Sultanımızın cariyesi.
Hürrem Sultan hakkında kötü laflar edince sinirlendim. Hançeri çıkardım. Korkutmak istedim sadece. O sırada Daye Hatun geldi. Kızdı bana. Aldı elimden.
Nilüfer Hatun belli ki yalan söylüyor. Ben hançer falan almadım.
Ama elinde gördün.
Evet.
Böylesine kıymetli bir hançeri bir cariyenin elinde gördün ve sesini çıkarmadın, öyle mi?
Kendisi sultanımızın hizmetinde. Sordum, bana emanet etti dedi. Ben de yerine koymasını söyledim.
Hizmetinden alındığını sanıyordum.
Evet, alındı. Ben de bu yüzden kızıp yolladım.
Suçu ne bu hatunun? Kim aldı vazifeden?
Valide sultanımız böyle münasip gördü. Elbette cariyeye bu mevzuda bir malumat verilmedi. Belki de Hürrem Sultan'ın kovduğunu düşündü.
Has odabaşım, Gülşah Hatun geldi.
Al içeri. Gel bakalım Gülşah Hatun. Birkaç gün evvel cariyeler taşlığında Nilüfer Hatun'la tartıştığını duydum. Doğru mu? Doğru mu dedim.
Evet. Hançer çekip üzerime saldırdı. Allah'tan Daye Hatun geldi de kurtardı beni.
Sonra ne oldu?
Sonra
Konuşsana kızım.
Sonra Daye Hatun beni yolladı.
Has odabaşım, sorgu sualiniz bittiyse ben gideyim. Malum, valide sultanımız beni bekler.
Sultanımızın atıyla hanginiz alakadar oluyordu?
Hepimiz bakarız has odabaşım ama dün mesuliyet bendeydi.
Dün sabah neredeydin?
Kılıç Ağa çiftliğine gittim.
Nereden icap etti?
Yeni atlar gelmiş, onlara bakmam söylendi.
Kim söyledi?
Gülah haber bırakmış geceden.
Yerine kimseyi bırakmadın mı?
O vakit sen neredeydin?
Gece bir ara lokum tepsisi geldi saraydan. Ondan yedim üç beş. Sonra bir ağırlık çöktü üstüme. Sabah zor açtım gözlerimi. Geldiğimde atı can çekişirken buldum. Kan revan içindeydi.
Dün sabah ve evvelsi gece nöbet tutan bütün bostancıları çağırın.
Baş üstüne.
Fidan Hatun,
Ağam?
haremde bir at katili dolandığını söylediler. Gördün mü?
Ben nereden bileyim ağam?
Haince tuzaklar kurmayı biliyorsun ama. Hı.
Sümbül ağam.
Sen niye geldin?
Ağam diyeceklerim var, çok mühim.
Nedir mevzu?
Hürrem Sultan'ın atını kimin öldürdüğünü gördüm.
Şüphelenecek kimseyi görmediniz öyle mi?
Görmedik Has Odabaşım.
Seyisleri ve bostancıları zindana atın. İhmali olan herkes çekecek cezasını.
Has Odabaşım yapmayın. Vallahi benim bir günahım yok.
Benim de. Acıyın bize.
Götürün bunları. Hayrola Sümbül?
Hasoda başım.
Kim bu?
Battal Ağa. Size diyecekleri varmış. De.
Dün sabah Nilüfer Hatun'u ahıra girerken gördüm. Bazı zaman gelir atla alakadar olur diye şüphelenmedim. Lakin hadiseyi duyunca aklıma düştü. Elinde bir hançer vardı.
Emin misin?
Eminim. Gözlerimle gördüm.
Madem öyle niye söylemedin?
Bugün haberim oldu hadiseden.
Nilüfer Hatun'u getir bana.